Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında tam ölçü ev yapımı erişte tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine 5 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1 dolu yemek kaşığı tuz, 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı su ekleyip karıştıralım. İçindeki tuz eriyene kadar iyice karıştıralım. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi klasik su bardağı kullandım. Sizlere hem bardak hem de kilo ölçüsü vermek istiyorum. Unumuzu azar azar ilave ederek hamur toparlanana kadar spatula ile karıştıralım. Oldukça koyu kıvamlı bir hamur olması gerekli. Videoda gördüğünüz gibi toparlanan hamuru tezgahın üzerine alalım. Yine ununu azar azar ilave ederek elimizle yoğurmaya devam edelim. Çok iyi yoğurmamız gerekli. Ben toplamda 11 su bardağı un kullandım. Yani 1 kilo 250 gram un kullandım. Tabi sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumurta büyüklüğüne ve unun kalitesine göre alacağı un miktarı değişiklik gösterebilir. Videoda gördüğünüz gibi tezgahın üzerinde bu şekilde iyice yoğurmamız gerekli. Mantı hamurundan bir tık daha koyu kıvamlı olacak şekilde hamuru yoğurdum. Hamurumuz koyu kıvamlı olduğu için yoğurma aşaması biraz zor gelebilir. Ama bu aşama çok önemli. Çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekli hamuru. Hamurumuzu bezelere ayıralım. Ben 8 eşit parçaya bölerek yumakladım. Genişçe bir tabak veya tepsinin içerisine bir miktar un serpip bezelerimizi üzerine yerleştirelim ve üzerine buzdolabı poşetiyle örterek yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeye bırakalım. Bu aşamada hamurumuzu ne kadar dinlendirirsek açması o kadar kolay olacaktır. Vaktiniz varsa biraz daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Ben yarım saat dinlendirdim. Bir adet bezemizi alalım. Un serpilmiş tezgahın üzerine alıp önce yaklaşık pasta tabağı büyüklüğüne gelene kadar merdane ile açtım. Sizlere de bu şekilde açmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde açtığımızda daha kolay oluyor. Daha sonra oklavayla açmaya devam edeceğim. Çok fazla un eklememize gerek yok. Gerektiği kadar eklememiz yeterli olacak. Ben hamurların tamamını açtıktan sonra pişirme yani kurutma işlemine geçeceğim. Hamurumuzu çok fazla inceltmeyelim. Bakın videoda gördüğünüz gibi yine mantı hamuru açar gibi yaklaşık mantı hamurundan bir tık daha kalın olacak şekilde açtım. Örtü serilmiş masanın üzerine açtığımız hamurları yerleştirelim.
Tüm hamurlarımı açtım, masanın üzerine yerleştirdim. Şimdi hamurlarımı kurutma işlemine geçeceğim. 130 derecelik ısınmış fırında videoda gördüğünüz gibi fırının taban kısmına hamurumuzu yerleştirelim. Birkaç saniye kadar bir yüzünü pişirelim, yani kurutalım. Diğer tarafını çevirelim. Yine diğer tarafını da birkaç saniye kadar pişirelim. Amacımız hamuru pişirmek değil, sadece hafifçe kurumasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi yufkamız dondu, hafifçe kurudu. Fırından alalım ve tekrardan örtü serili tepsiye yerleştirelim. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde kurutalım. Kurutma işlemini isterseniz büyükçe bir tavanın içerisinde de yapabilirsiniz. Veya örtü serilmiş masanın üzerinde birkaç saat kadar her iki yüzlerinde çevirerek kurumasını sağlayabilirsiniz. Kuruttuğumuz yufkalarımızı iki tanesini ben üst üste koydum. Tahtanın üzerinde ikiye böldüm. Hamurlarımızı kuruttuğumuz için yapışma olmayacaktır. Tekrar bu aşamada un serpmiyorum. 1,5-2 parmak genişliğinde olacak şekilde şeritlere bölelim. Ben kenar kısımlarını çorbada kullanmak üzere ayırdım. Kesebileceğimiz kadar hamur şeridini üst üste yerleştirerek videoda gördüğünüz gibi yaklaşık kibrit çöpü kalınlığında olacak şekilde keselim. Videoda gördüğünüz gibi kesinlikle yapışma olmuyor. Dediğim gibi kenarda kalan kısımları çorbada kullanmak üzere ayırdım. Kestiğimiz erişteleri yine örtü serilmiş olan masanın üzerine alalım. Tüm eriştelerimizi kesip örtünün üzerine yayalım. Bu aşamada eriştelerimizi çok iyi kurutmamız gerekli. Ara ara elimizle karıştırarak iyice kurumasını sağlayalım. Ben daha çabuk kurumasını istediğim için bir kısmını fırın tepsisine aldım videoda gördüğünüz gibi. Yaklaşık 70 derecede ısınmış fırında 15-20 dakika kadar ara ara karıştırarak kurumasını sağladım. Sizler de isterseniz bu şekilde kurutabilirsiniz veya masanın üzerinde de kurutabilirsiniz. Kuruttuğum erişteleri tekrardan örtünün üzerine aldım. Eriştelerim gayet güzel kurudu. Şimdi sizlere pişmiş halini de göstermek istiyorum. Bir kase kadar erişteyi pişireceğim. Tencereye 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Üzerine bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip eritelim.
Erişteyi ekleyelim. Bir kase erişte kullandım. Bu aşamada başından ayrılmadan sık aralıklarla karıştırarak kavuralım. Hafifçe pembeleşene kadar kavuralım. Ben erişteyi bu şekilde pilav yapar gibi pişiriyorum. Haşlayıp suyunu dökmüyorum. Bu şekilde hem lezzeti hem de vitamini içinde kalıyor. Kavrulan eriştenin üzerine erişteyi ölçmüş olduğum kaseyle bir dolu kase su ekledim. Eriştenin hamuruna bol miktarda tuz kullandığım için bu aşamada çok tuz kullanmayacağım. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Karıştıralım ve tencerenin kapağını kapatalım. Kısığa yakın orta ateşte suyunu tamamen çekene kadar pişmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Ocaktan alalım ve kapağını kapatarak 10 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Dinlenen eriştemizi karıştırarak servis edelim. Gördüğünüz gibi tane tane dökülen, kırılmadan, dağılmadan harika lezzetiyle nefis bir erişte oldu. Bu aşamada dilerseniz çekilmiş ceviz, sarımsaklı yoğurt veya ezilmiş peynirle de servis edebilirsiniz. Ben üzerine birkaç dal kıyılmış maydanoz ekledim. Eriştemizi sıcak sıcak servis edelim. Kalan erişteyi isterseniz bez torbalara doldurarak veya kavanozlara doldurarak bir ortamda uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.